Kar yağıyor. Bayağı kar yağıyor.
Hadi sahile. Zura doğru. Bizi diğeri.
<laughs> Guverik.
Hi.
Bukbik. Bye.
Hi guys. Sahile ben ineceğim, siz inemezsiniz.
Ne yapıyor?
Nerede inelim? Ben çıktım.
Motor çekmiyor.
Orada büyük köpek var. Ben orada inemem.
Gel ilerleyeceğiz. Bir dakika dur, bir önümü kapayım. Donmuyor mu buna?
Hayır.
Lan kapa bir şekilde.
Kapalı ya.
Önce bu tarafa mı bu tarafa mı?
Önce bence bu tarafa gidelim.
Hadi gidelim.
Çünkü rüzgar bu taraftan geliyor ya.
Hadi. İstersen ver bana.
Al.
Şuradan ineriz, insanlar da var. Evet insanlar, ne yapıyorsunuz? Kaydım Allah. Gel.
Oha, çok güzel.
Konuş Nagiş, konuş.
Çok güzel oluyor. <laughs> Tatlım şuraya gelsene bak, ben buradan geliyorum.
Orası da kayıyor.
Direkt kuma inelim o zaman.
Ben kuma iniyorum arkadaşlar.
Ben buradan gideyim mi? Buradan gidemem ama çok güzel.
Tut. Bize bakıyor.
<laughs> Sen dengeli yürü. Ben tutarım. Çok güzel oluyor. Bir şey söyleyeceğim. Biz Hasan'la 5-5,5 yıldır beraberiz. Birlikteliğimizin ilk kara kışı. <laughs> Çok romantik.
Gel gel bu tarafa gel. Kayıyor işte.
Burada kayıyor. Kaydın mı? Girelim hadi.
Nereye gidiyor?
İçeri. İneceksin mi? Oha, çok mu var? Al kamerayı, ben de geleceğim. Elimde şu.
Atla.
Hop <laughs> hadi sahile gidelim.
Gidiyoruz işte.
Bakın bu taraftan kar fırtınası geliyor.
Şunu eline sen alır mısın? Ben kamerada görüneyim.
Valla Nagihan'ın bu kadar mutlu olmasına bakmayın.
Ne?
Sanırım donacağız. Yaptığımız iş hiç mantıklı değil.
Değil mi?
Kuma inme de. Biz dünden beri sokaktayız gençler. Sokak çocuğu gibi olduk. Kar gördüğümüzden beri mahallede kimseyi bırakmadık. Herkese gereğini yaptım. Hakkını verdim. Şimdi de donuyoruz. Nagihan, köpekler bize bakıyor. Bu manyaklar ne yapıyor diye bak.
Farkındayım.
Hadi Nagihan, donuyoruz.
Gel fotoğraf çekelim.
Nagihan, çantanda yer yok mu?
Hayır.
Atalım bunları o zaman.
Nereye atacağım?
Çöp bulunca atacağım.
İçinde lastikler var.
Bari onları çantana alaydın.
O anda alamadım. Ver.
Gel yanıma. Ay.
Çok güzel oluyor.
Kaç yıldır ilk defa şehre kar yağdı.
Bir şey söyleyeceğim. Şuraya baş harflerimizi yapayım mı? Kimse yok.
Yap.
Ayak yok yani diyorum. Şuradan başlıyorum. Önce senin adını baş harfleri.
Bence uğraşma, gel donarız.
Ya.
Hiç gerek yok. Gereksiz şeyler sevmiyoruz biz.
Çok keyifliyim şu anda.
Vallahi.
Evet. Harika oluyor. Ah bir de kar yağsa şu anda var ya.
Geliyor karşıdan.
Demek ki.
Denize şu anda çılgın kar yağıyor. Göstereyim hemen.
Şöyle yukarı çıkalım o arada.
Bakın.
İkimizin ayaklarını mı alıyorsun, tek kendi ayağını mı?
Evet. Sizin kar tatiliniz nasıl geçiyor ey gençler? Güzel gidiyor mu? Biz Samsun'da buzda dans yaptık. Hala da yapıyoruz. Değil mi Nagiş?
Evet.
Cuma günü Nagihan'ı işe götürürken bildiğiniz buz üstünde götürdüm getirdim. Ne oluyor lan? Köpek mi var?
Buzda kuş vermiştim.
Cuma günü sabah dedik ki tamam ya eridi falan. Cuma akşam, dün, bugün. Yani 2011 karına göre Samsun'un çok daha fazla kar yağdı. Umarım çok daha uzun süre olmaz. Çünkü 15 gün sürmüştü neredeyse. Ne yapıyorsun Nagiş?
Gel alnından öpeyim.
Hadi. Hayır yürü.
Helalim gel.
Yürü yürü. Delirdi bu kadın karı görünce. Evet sen anlat biraz ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
Elim dondu, bir dakika. Ben çalışıyorum. Eve geliyorum. Espriler, böyle bir tuhaf hareketler, karlar, donlar falan.
Al birazcık sen tut.
Ver. Dondu elin değil mi? Evet. Bana geçti, ben şöyle kendim. Bu işi kulağa nasıl duracağını anlamadım. Ama şöyle güzel poz vereyim size. Öyle işte Samsun. Çok güzel kar var. Sahil kenarındayız. Kumun üstündeki karda yürüyoruz. Harika oluyor. Değil mi?
Evet evet.
Evet, Hasan dondu şu anda, o yüzden tepkisiz. Bir şey söyleyeceğim. İstersen dönelim çünkü geldiğimiz yerden çıkalım ki Yeşilyurt'ta rahat girelim.
Ve şurada girmeyeceğiz şimdi. Kioska kadar yürümüyor muyuz?
Yürüyebilir misin?
Yürüyeceğiz canım.
Ama kumdan gitmemiz lazım. Yukarısı kayıyor çünkü.
Buradan gideceğiz.
Tamam. Öyle öyle şeyler işte. Ah.
Hiç beklemediğimiz bir kar yağışıydı bu.
Evet, özellikle dün bir anda ben işten çıkıp servise bindim. Burada bulvar yokuşu var. 6.30'da orada bir yağmaya başladı ve asla durmadı. Dün 2 kere çıktık dışarıya. Kulaklarım üşüdü.
Şöyle bir şey.
Güneş çıktı yine topluyor.
Dün iki kere çıktık. Önce bir çıktık, tüm mahalleyi birbirine kattık, kar topu savaşları falan. Sonra yukarı çıkalım dedik. Kar da yavaşlamıştı. Yukarıya çıktık, cama bir baktık. Allah, tekrar başlamış. Hasan çok istedi. Benim çok çıkasım yoktu çünkü üşümüştüm. Bir daha çıktık. Bu sefer kimse kalmamıştı. Romantik bir yürüyüş oldu. Değil mi yarim?
Evet, çok romantikti.
Bugünü de bilerek isteyerek denize ayırdık. Çünkü harika bir manzarayla karşılaşacağımızı biliyorduk.
Evet, şu açıktaki gemi çok hoş durmuyor ama inşallah
Bakın. Evet, o niye öyle yampiri duruyor? Bir dakika kafa.
balast denge tankı dolmuştur.
Ha, evet, özümüze dönelim. Gözlük.
Ya da akıntı çoktur. Zincirine doğru çekiliyordur.
Ama denizde gerçekten acayip dalga var.
Yani hava fırtına aslına bakarsanız. Yağan kar kar gibi.
Deniz görünüyor mu?
Yok, görünmüyor şimdi. Ben gösterdim de.
Çok büyük dalgalar var.
Şöyle yapacaksın öyle göstermek istediğinde. Bak şimdi. Şimdi böyle çektin. Şuraya bastın. Biraz da böyle çek hadi bakayım. Denizi göster.
Şimdi bizim Mart'ta bir seyahatimiz olacak.
Ekrana bak.
Üsküp. Orada da şu anda kar var. Bendeki şansla ucuza aldığım bilet <laughs> sonucu kesin orada da karlı hava olur. Yani bu sayede bu sene ikinci kez kar görmüş oluruz yani.
Evet.
Mutlu etti mi bu seni?
Gayet.
Peki.
Yani zatürre sonrası kar astımı yaşamıyor olsam şu anda hoplayıp zıplayıp yerlere yatıyordum. Ama dün yattım zaten.
Evet, dün Hasan yattı. Otopark var bizim orada. Hiç araba almamışlar. İçeri dümdüzdü. Yattı yuvarlandı orada.
Şimdi siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle zaten kar çoktan bitmiş olacak. Ama bir hadi sonraki yıllarda yağarsa, böyle bir vortex yine gelirse İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün yanındaki otopark <laughs> dokunulmamış oluyor.
Of, efsane dümdüz kar doluyor.
Kimse girmemiş oluyor. Araba da yok orada akşam. Kar oynamak isteyenler orayı değerlendirebilirler.
Evet.
Büyük ihtimalle bizi de orada görürsünüz zaten.
Ben Erzurum'da okudum. 5 yıl kaldım Erzurum'da. Yani o kadar alışmıştık ki kara, kar görmediğimiz zaman tuhafımıza gidiyordu. Ama orada böyle bastığında çöken bir kar yoktu. Bastığında çökmeyen kar vardı. İlk gittiğim sene, şimdi tamam hani biz de kar dönemi yaşıyorduk, soğuk dönemi yaşıyorduk ama hiç Erzurum'daki kadar yoğun karla karşılaşmamıştım.
Çok tuhafıma gitmişti. Ve ilk bir sene popom yerden kalkmamıştı. Sürekli düşüyordu.
Yani burada da düşmemek için ekstra bir şey sarf etmesek büyük ihtimalle hayatımızı yerde yaşarız.
Evet.
Dur bakayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Yüzüm dondu.
Ne yapalım? Yürümek istiyor musun? Girelim mi?
Yürümek istiyorum ama yüzüm dondu.
Tamam, az daha yürüyelim ya.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Hadi be.
Aha, yeni model Nagiş. Ah. Hadi.
Gucci market.
Orada da köpekler kuma yatmışlar. Manyak hayvanlar ya.
Evet. Seviyorlar bu hayatı.
Bak beni de gösterdi.
Gözlükler buhar yaptı.
Çok post apokaliptik bir hayat. Yani beklenen kıyametler içindeki kar kıyameti gerçekleşirse hiç hoş olmazmış. Bunu öğrenmiş olduk.
Tabii canım.
Biz bir de gözlüksüz çıktık.
Evet.
Normalde ciddiye alırım böyle şeyleri ben.
Biri beni arıyor.
Bak. Normalde bu tür şeyleri ciddiye alırım. Fakat
Ne yapalım?
bu sefer almadım. Şimdi de buharlıyorum. Gözlüğüm düzgün mü?
Evet ama çok soğuk.
Düzgün mü?
Düzgün.
Ah. Kör kalınca hadi mecburen
Ama gözlükte daha yeni sezon gelmemiş yani. Bu yukarı çekiyor.
Nagihan.
Benim yüzümü çekmiyor.
Tam aşağı tuşa bas, aşağı gelsin.
Ha tamam. Yeni sezon yoktu.
Nagihan'cığım karda yürüyorsun şu anda. Neyin yeni sezonu?
Olsun. Para verdim sonuçta.
Evet, 3 kuruş verdik gerçekten.
Tabii. 3 kuruş.
Ha. Öyle işte gençler.
Ah.
Kar görünce hastalığı hastalığı unutup çıkıyoruz ama
Ama mükemmel böyle bir rahatlama hissi olmuyor ama. Burnumdaki sümüğüm dondu.
bakıyor musun bizi alıyor mu diye?
Alıyor.
Beni almıyor mesela şu anda.
Beni alıyor. Seni de alıyor.
Yani şunu öğrendik, millet olarak eğlenmeye çok ihtiyacımız varmış. Böyle sonunu düşünmeden, evet, mutlu olmaya, sonunu pek düşünmemeye çok ihtiyacımız varmış yani.
Herkes bunu bekliyormuş.
Basit bir kar yağışı, basit bir doğa olayı hepimizi çok mutlu etti.
Evet.
İnsanlar bundan umutlanıyorlar. Ekonomi, ekonomi her şeyi unuttular.
Evet. Bir sene ben ortaokula mı gidiyordum? Yok, ilkokula gidiyordum. 15 tatil bir ay olmuştu. Harikaydı.
Evet.
Çocuklar sizin için üzgünüm.
Ben liseye giderken nefret olmuştum işte. Karda top oynayıp.
Aynı dönemde mi? Aynı dönemde. Gerçi doğru.
Aynı dönemde.
Benim ilkokul, senin lise.
Lise 1'di.
Aa, çok esiyor.
Evet.
Şu boğaza kadar
Şurada kardan adam var. Ama sadece vücudunu yapmışlar.
çevirebilirsin şöyle. Aa, kardan adamsı.
Gözleri yok, ağzı yok, burnu yok.
Şarjımız bitmek üzere.
Biz yürümeye devam ediyoruz.
Bu eğlenceli günün bir kısmını sizle paylaşalım dedik.
Evet.
Sefaletimizi.
Evet. <laughs>
Yani ruhumuz nasıl fakirse, tamam mı? Bu sefillikten memnun oluyoruz yani. İlginç bir şey. Bir taraftan da çok güzel bir şey.
Bu ara yayınlara ara vermiştik. Hatta uzun süredir yayınlara ara verdik. Çünkü ikimizin de felaket bir yoğunluğu var.
Artı ben hastayım.
Aynen.
Ben bayağı bir hastalık geçirdim gençler.
Hem hasta hem o arada cenazeler falan oldu.
Yani cenazelerimiz oldu. Ben hastayım. Tedavisi devam ediyor. Uzun bir süre edecek. Çok şeyimiz yoktu. Enerjimiz yoktu açıkçası.
Evet. Yeni yeni toparlıyoruz. Hatta Hasan hala hasta.
Fakat bununla geri döndük sayın. Nagihan'a özel bir konsept başlıyor Ramazan'da.
Ramazan ayında Nagiş'le Huzura Doğru konseptimiz yayına girecek.
Evet. Nagiş'le huzura doğru. Yar ben huzurun ta kendisiyim.
Yar ben huzurun ta kendisiyim.
Şahane olacak. Artık biz yavaş yavaş ver Nagiş'im. Donuyoruz. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hadi azıcık yürüyelim. Tut.
Hadi.
Bak buralar hep hoş değil. Nagiş valla bir manyak biz oluruz zannediyordum ama umumi bir manyaklık var.
Pek değilmişiz. Çünkü insanlar bu anı bekliyordu.
Evet. Kaç? Adam akıllı kar yağmayalı 5 yılı geçti ya. 6-7 yıl oldu. 2018'de yağdı en son düzgün.
2021'de yağdı bizim seninle nişanlandığımız sene, pardon. Tabii 2021 sonu 2022.
Şehir içinde yağmadı ki.
Biz babamla Havza'ya
Orası havza kızım, buraya hep yağıyor.
6 saatte gittik. Havza nedir yani? Ve Havza'nın girişinde yolda kaldık.
Havzası.
Havza.
Bu arada belediyesi. İlk gün çalışmadın ama dün bayağı çalışmışsın. Tebrik ederim. Ama ara sokaklar yine buzmuş. Bazı şeyleri beceremiyoruz ya. Mesela belediyecilik. <laughs> Yapamıyoruz yani. Elimizden gelmiyor. Ama dün biz gördük ya belediye personelleri, hem ilçe belediyeleri hem Büyükşehir Belediyesi.
Tabii karlı yerde çöp toplamaya çalışıyor abiler.
Ya evet. Ya Büyükşehir Belediyesi. Bak dışarıda tipi var Halit Bey.
Çalışmalarına.
Dışarıda tipi var. Temizlik personeli neden sokakta çöp topluyor? Yani bak yerdeki çöpü topluyor.
Ve karda yani.
Çöp toplama değil.
Yerdeki çöpü göremezsin ki karda.
Bu insanlara yazık değil mi? Bırakın zaten kar kapatmış. Kardan başka bir şey görünmüyor.
Yazık ya. Yapmayın böyle şeyler.
Burada biri şey yapmış.
Evet, burada drift yapılmış.
Kapadokya'dan bildiğimiz şeyden
Evet. Umuyorum biz de Taflan'a taşınınca bir ATV alacağız.
ondan alırım ATV'mi.
Hayırlısıyla. Değil mi?
Evet.
Ama Nagihan'a vermeyeceğim. O çok hoyrat kullanır.
Hayır, vereceğim.
Çivilik çivilik. O karda yürümek ne yorucuymuş ya.
Vereceğim. Evet.
Karda yürümek zordur.
Hadi o iğrenç espriyi yapayım. Her kar yağdığında karlar düşer.
Hayır. Tipe bak. Bak Nagihan, düne çevirme bu işi.
Buranın karı sıkılmıyor.
Şey tane kar.
İçinde olmuyor.
Toz kar bak. Toz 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 halinde bu.
Evet.
Ay. İşte yani.
Ay biri beni arıyor.
Ben gidiyorum azıcık daha. Yani böyle tipi olduğu zaman Samsun'da alışık olmadığı havalarda falan o temizlik personeli, emekçi kardeşlerimizi yerdeki bir tane iki tane çöpü alsınlar diye işe çıkarmanızın bir anlamı yok. İlla bir şey yapmak istiyorsanız, hani cuma sabah oldu, bu sabah oldu, yerler buzlandı ya. Mesela iş yerleriyle konuşup mesai başlangıcını 9'a, mesai bitimini 4'e ayarlarsanız, yani güneşin ısıttığı saatlere, bence hiçbir sorunumuz kalmazdı. Kötü geçirmedik yani. Hepinizi tebrik ediyorum. Sadece sizin yüzünüzden buzlu araba kullanmayı öğrendim. Eleştiriyorum. Çünkü daha iyisini yapabileceğinizi biliyorum yani. Nagiş nerede kaldı? Ne oldu? Hadi kioska kadar gidelim. Evet işte öyle. Bir de Nagihan artık kabul etti. Neyi kabul etti?
Neyi?
Samsun gayet güzel bir şehir ya.
Hayır. Kar yağdı diye sevmek zorunda değilim.
Samsun çok güzel bir şehir. Hayır, Samsun çok güzel bir şehir. Hele ki bizim oturduğumuz 19 Mayıs Bulvarı, 56'lar, Taflan, Atakum'da birkaç lokasyon. Buralar çok güzel yerler. Türkiye'de çok yaşanabilir yerler. İşte burası da öyle. Baksanıza ne kadar güzel. Yeşilyurt AVM'den çıktık. Türk İş Sapağı'na doğru gidiyoruz. Bir kioska uğrayacağız.
Burada Diyeti.
Ha, külliye <laughs> yapılıyor. Eskiden kafeydi. Falan filan. Evet. Şarjımız bir 2 dakika daha gider. Biz de sizi 2 dakika daha yürütelim bakalım.
Biraz daha gidelim o zaman. Bu arada normalde şu iskele kullanıma kapalıydı. Belediye seçimlerinden sonra iskele tadilatı tamamlandı ve kullanıma açıldı.
Evet.
Üstünde yürüyebiliyorsunuz.
Ama biz yürümeyeceğiz çünkü ben kayıp düşmemeliyim. Bir de kayıp düşersem tam olur yani. <laughs> Değil mi Dodiş?
Evet.
Evet. Bir arkamıza bakalım. Evet Deniz. Kar bizi geçti. Büyük ihtimalle şehir içine yağıyor. Merkeze yağıyor.
Bizim eve.
Sevgili arabamız, canımız, kamuşumuzu 2 gündür görmedik.
Çıkarmadık bilerek.
Yani dün sabah çıkardık. Nagihan'ı işe bırakmak için bu sağ olsun bizi buzda götürdü getirdi. Canımız arabamız. Ama şimdi buzlar içinde yatıyor. Büyük ihtimalle çok güzel oluyor. Uyuyorum. Beni rahatsız yapmıyorlar diye seviniyor. Çünkü 180 bin kilometrede kendisi. Evet, Nagihan'ın dediği iskele, halk iskelesi. Bu arada ciddi derin kar var. Yani
Yani hiç girilmediği için burada daha rahat gidilebiliyor.
zannediyorum bir 30-35 santim kar var. Kuma kadar. Çünkü bacağım gömülüyor. Bayağı. Ben 1.79 boyundayım. Ona göre düşünün. Ciddi kar var.
Bir şey söyleyeyim mi? Gözlük almasaydık eğer ben baş ağrısından şu an yürüyemiyordum.
Gözlük almasaydık hem başımız ağrıyacaktı hem hasta olacaktık tekrar ki olmamamız lazım. Hem de bu kadar yürüyemeyecektik kesin ya.
Evet.
Nagihan bunu çok seviyor. Sevgili olduğumuzdan beri kar yağsa da sahilde aha kayacağız buz.
Evet.
Dikkat.
Sahilden gidiyoruz değil mi?
Yok, kardan devam. Dönüşü de yapabildiğimiz kadar kardan yaparız.
Kardan yok.
Şurada bir gemi var. Büyük ihtimalle
Aha bir de ben de olsaydı.
fırtınadan sığındı. Türk İş Sapağı'na kadar gideceğiz. Orada kioska uğrayacağız. Oradan bir şeyler alacağız. Sonra da döneceğiz. Değil mi Nagiş? Fakat arabayı çıkarmadığımız için bugün bir sorunumuz var. Biz neyle döneceğiz?
Neyle döneceğiz?
<laughs> Hadi biz bunu düşünürken siz de şöyle bir 180 derece Samsun.
<laughs> Samsun'un
Hop hop. Oo, gemiler sığınmaya başladığına göre kar fırtınası.
manzarasıyla.
Aha bu da Nagiş.